Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere FC 26'nın tanıtımı da yapıldı. FC 26 Ultimate sürüm 3599 lira. Alınır mı? Yani FC çok iyi özelliklerden bahsediyor. Fragmanı görmüşsünüzdür. FC'nin EA Sport'un YouTube sayfasından fragmanı da izleyebilirsiniz. 2025'teki FC 25'e göre herkesin şikayetçi olduğu bazı şeyleri düzelttiklerini belirtiyorlar ve en önemlisi Türkçe spiker geldiğinden bahsediyorlar arkadaşlar. Türkçe spikerli bir oyun alınır ama fiyat belki biraz daha düşük olsa güzel olurdu. Ama ülkemiz şartlarında dövizin yüksek olmasından kaynaklı böyle olduğunu düşünüyorum. Ben almayı düşünüyorum ama Ultimate mi alırım, normal mi alırım? Ultimate almak için çok çok sebep var. Bütçeyi ona göre planlayıp ayarlamak lazım. Hem 7 gün önce oyuna kavuşuyorsunuz, hem 6000 FIFA point alıyorsunuz. Ve daha bir sürü avantajları var arkadaşlar. Ayrıca bir ay boyunca da premium bilet, şu an premium biletin 500K olduğunu da düşünürsek veya 1000 FC point olduğunu düşünürsek, yani oradan gelecek FC pointlerden çıkacak oyuncular bir hafta erkenden aldığınız için bir sürü yine oyuncu elde edebileceksiniz. Bir hafta önde oynayacaksınız. Alınır bence. Yani alınmaz değil. Bugün Rivals görevleri yenilendi. Ödülleri alalım. 5. klasmanın haftalık ödüllerini alıyoruz. 2 tane 1/4 84 artı nadir altın oyuncu paketi, 10x83 nadir altın oyuncu paketi, 5x84 nadir altın oyuncu paketi, 2 üst düzey altın oyuncu paketi, 12.500 coin. Benim 7 tane de 1/3 nadir altın oyuncu pick paketim vardı arkadaşlar. Toplam 9 tane pick paketi açacağız. 88'liği tercih ediyoruz tabii ki. Yüksek rating bizim için önemli. Maicon'u da yapmaya başladık arkadaşlar. 3. görevini yaptık. Günde 2 görev yapmamız gerekiyor Maicon'a. Maicon'un görevleri de çok yüksek. 92'leri bitirdim yanlış hatırlamıyorsam. Bir yine kontrol ederiz şimdi.
1/3'ler bitmek üzere. 1/4 84 artılardan bakalım ne gelecek. Buradan da 87'lik İlkay'ı alıyoruz arkadaşlar. 84 White'ı seçtik. 1/4 84 artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Beklediğim kadar güzel bir şey gelmedi. Evet. 90 ratingi tercih edeceğim. Para etmiyordur zaten bunlar. Bakıyorum 22K. Çok bunu 22. Minimum satışı 22'dir muhtemelen. Çünkü daha düşük olmuyor. Kadroya kattık hepsini. Kadro kurma alanına gönderdik hepsini. Şimdi mağazada ödüllerden gelen paketleri de açalım. Üst düzey altın oyuncu paketini açıyorum. Parlama yapmadı. Bir parlama yapsa bir futbolcuyu da 8-10K'ya satsak güzel olabilirdi. Hepsini transfer listesine gönderiyorum. Üst düzey altın oyuncu paketinden açıyoruz bir tane daha. Bu da parlamadı. Satılabilir paket bunlar. 5 çarpı 84. Buradan bir promo gelir diye düşünmüştüm ama gelmedi. Parlama yaptı ama promo yok. 87, 84, 86, 84. Kadroya kattık hepsini arkadaşlar. Şimdi 10 çarpı 83 nadir altın oyuncu paketinden de promo çıkmıyor. Şaşırtıcı. Yani bir promo çıkmalıydı.
Futties birinci takım garantili bir paket açıyorum. Futties birinci takım. Hayır, Alisson olmaz. Var zaten. 98'lik. 98'lik olmaz. Şaka gibi. Hop ya. Hani 97'lik bir sürü elimde <clears throat> oyuncu vardı ya. Evet, maalesef, maalesef. 81-20. Nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Parlıyor ama promo yok gibi. 86, 87, 85 var. Evet, promo yok gibi gözüküyor. Evet. Şimdi 92, 92, 91. İki tane 92 görevini yapmışım. Bir tane 91'i yapmışım. 92'nin bir tanesi devam ediyor. Yarım kalmış. Bunu da tamamlayalım arkadaşlar. 91'de kaldık. 88'i versek kurtarır ya. Kurtarmadı. Ana kadrodan da bir oyuncu kullanalım bari. Euro'yu veriyoruz arkadaşlar. Yine kurtarmadım. Dimarco çok olur. Lam'ı veriyorum. Ve artık kurtarıyor. Gönderiyoruz arkadaşlar. Kane'e yazık oldu tabi burada. Belki iyi bir yükseltme alsa durdurulamaz bir futbolcu olabilirdi. Mega paketi açamıyorum tabi. Şimdi mega paketi açıyorum.
Bu para ediyor mu? Şöyle bir bakalım, etmiyor. Aşağı gönderdim. Formalar aşağı. Futbolcular yukarı. 4201 altına satıyoruz arkadaşlar. Üst düzey altın oyuncu paketi açıyorum. Satılabilen öğeler olduğu için hepsini yukarı atmak istedik, olmadı. Hızlı sat yapıyorum. 1362 altın geliyor. 75'e 20 nadir altın oyuncu paketinden promo oyuncusunu çıkartıyoruz. Bakalım kim geliyor. Buradan Grimaldo geliyor gibi gözüküyor ama arkada kim var? Grimaldo yanına 92 Lineker. 92, 91 bu tarz oyuncuların gelmesi bizim için çok büyük avantaj. Çünkü onlar sayesinde Maicon'u yapmaya çalışıyoruz. Yine doldu arkadaşlar kadro kurma alanımız. Videoyu da burada sonlandırabiliriz. Bu videoda Maicon'un bir görevini yaptık. Ondan sonra bir sürü paket açtık. 9 tane pick paketi. 5. sezon ödülleri paketini açtık Rivals'ın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.